Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Bu videoda sizlere yükseltme perdeli radye temel nasıl oluyor ve niçin yapılıyor, yapılırken nelere dikkat ediliyor, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi buradaki projemiz Kocaeli Karamürsel'di ve şu anda perdelerimizin betonunu döktük. Tabii çok fazla merak ediliyor. Evim temel kısmı radye temel olsun. Ama tabii yüksek olsun, yani zeminden de yüksek olsun isteniliyor. Şimdi temelin zeminden yüksek olması elbette mümkün. Tabii burada mutlaka şartnameleri uymamız gerekiyor. Yani burada yönetmenlik var ve bu yönetmenliğe göre bizler de statik tasarımını yapıyoruz. Şimdi normalde radye temelimiz elbette 70 santim, 80 santim, 1 metre yapılabilir. Ama bu bir beton yığını gibi gözükür ve çok fazla bir maliyeti söz konusu. Sadece temel kısmı örnek verecek olursak 70 santim, 80 santim bir yükselti istenildiğinde 100 metrekare bir evde sadece 80 metreküp gitmekte. Bu da aslında küçük bir evin toplam beton miktarını aslında karşılıyor. O yüzden de hem ekonomik hem de doğru bir plan yapmak gerekiyor. Doğru bir hesap yapmak gerekiyor. Şimdi nasıl oluyor onu anlatacağım. Şimdi burada aslında bu mütemadi gibi gözükebilir ama bu mütemadi bir temel değil arkadaşlar. Bu radye temel ve radye temelde yükseltme perdeleri kullanılmış. Eğer radye temel olmasaydı, mütemadi temel olsaydı alt kısımda herhangi bir temel olmayacaktı. Sadece grobeton atılacaktı ve grobeton üzerine kirişlerimiz olacaktı, papuçlarımız olacaktı ve bu papuçların üzerinde yükseltme perdeleri olacaktı. Ama burada durum farklı. Burada temelimiz var. Gördüğümüz gibi 40 santim kalınlığında ve onun üzerinde 130 santim yüksekliğinde perdelerimiz mevcut. Şimdi burada aslında şu isteniyor proje aşamasında. Yapı zeminden yukarıda olsun. Bu istenilen şey. Bunu tasarladığımızda da radye temel, tabi zemin etüt raporuna göre hesaplamalar yapıldığı zaman, statik hesap oluşturulduğu zaman buna müsait bir zemin varsa radye temel üzeri yükseltme perdesi buradaki gibi kullanılıyor. Bakın radye temel üstünde yükseltme perdesi. Şimdi burada konu şu arkadaşlar. Radye temel yaparken şimdi kolonlarımızın ve perdemizin boyutları farklı olabiliyor. Şimdi bizim bu projemizde kolonlarımız 35'e 70 ve perdelerimiz ise 20 genişliği, 130 yüksekliği. Bu durumda bizler ne yaptık? Bizler de kolonlarımızın olduğu noktada kolon boyutlarımızı ona göre ayarladık. Perdelerimizin olduğu noktada da perde boyutlarını ona göre ayarladık.
Ve imalatı da bu şekilde yaptık. Şimdi burada bazen tek seferde gidilebiliyor. Yani kolonların çok boyutuna dikkat edilmeden gidiyor olabilir. Ama hayır, burada kolonumuzun boyutu neyse onu aynen projedeki gibi uyguluyoruz. Tabii bir diğer önemli konu ise mütemadi temel ve radye temelin ne gibi yerlerde yapıldığı soruluyor. Şimdi her ikisi de aslında tüm yapılarda kullanılabilir. Yani radye temeli villa tipi yapılarda kullanamayız gibi bir şey söz konusu değil. Fakat çoğunlukla radye temel yüksek katlı yapılarda kullanılır. Mütemadi temel ise biraz daha normal katlı, yani az katlı aslında yapılarda kullanılır. Bu ne demek? Örneğin villa tipi tek katlı, iki katlı ya da 2,5 katlı ya da triplex dediğimiz 3 katlı yapılarda bu kullanılır. Yani mütemadi temel bunlarda kullanılır. Tabi radye artı yükseltme perdeli temel çeşidimiz, yani aslında çeşit radye temel yükseltme perdeleri kullanılmış. Bunda ise bu yüksek katlı yapılarda mümkün değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yüksek katlı yapılarda bu şekilde bir uygulama olmuyor. Bu küçük katlı yapılarda, az katlı yapılarda dediğim gibi yükseltme perdeleri zeminden yüksek istenildiği için temelimiz kullanılabiliyor. Yani burada ev sahibimiz bodrum istemedi. Yani bodrum projede yoktu. Bodrum olmadığı için de ama yapının da yüksek olması istenildi. Burada yükseltme perdeleri kullanmakta statik açıdan herhangi bir sakınca yoktur. Ama dediğim gibi bunu istediğiniz zaman her şartta bunu uygulayabiliriz diye bir koşul yok arkadaşlar. Burada dediğim gibi radye temel olmadan da aslında yükseltme perdeleri, daha doğrusu mütemadi temel kullanılabilir. Burada bir diğer önemli konu ise yükseltme perdeleri ile mütemadi temel karıştırılıyor. Arkadaşlar burada yükseltme perdemiz hiçbir farklı genişliği olmadan zeminden yukarıya kadar aynı kodda çıktı. Fakat mütemadi temelde papuç kısmı yaklaşık 80 santim, 70 santim, 60 santim gibi farklı bir kalınlıkta oluyor. Yüksekliği ise 50 santim civarında oluyor. Ama üstüne yine yükseltme perdeleri kullanılıyor. Yani aslında yükseltme perdelerini bizler hem radye temelde hem de mütemadi dediğimiz içerisinde boşluklu temellerde kullanabiliyoruz. Bu dediğim gibi bu farklılık var. Yani yükseltme perdelerini adı üstünde yükselmek istediğimizde, yani yerden ne kadar yükseğe çıkmak istediğimizi belirtmek istediğimizde kullanılır. O yüzden burada ne kadar yükseğe çıkmak istediğiniz bir konu ise, sizin için önemli bir detay ise bunun mütemadi ya da radyede kullanılması hangisi, yani sınıfı belirlemek aslında zemin etüt raporuna bağlı. Dediğim gibi ve tabii ki de kaç katlı olduğuna bağlı bir durum. Buradaki işlemde bizler radye temel üstüne yükseltme perdeli bir yapı yapıyoruz ve bunun üzerine de aslında iki katlı bir yapı gelecek. Evet, dediğim gibi burada yaptığımız işlem bu. Radye temel ve mütemadi temel ile ilgili bu önemli detaydan sizlere bahsettim. Başka videolarda görüşmek üzere.